Han Duvarları şiirlerini biliyor musunuz? Muhakkak duymuşsunuzdur veya bilmiyorsunuz. Şiirde Maraşlı Şeyhoğlu satılmış kimdir diye hiç aklınıza geldi mi? Kendisi Yemen cephesinden Sarıkamış cephesine sevk edilen Maraşlı Türk askerlerinden biridir. Memleketinden, sevdiğinden ayrılalı tam on yıl olmuştur ve ailesi de muhtemelen şehit olduğunu düşünüyordur. Genç asker Yemen'den döndüğü için üzerinde kışlık elbisesi bile yoktur. Bir anda Sarıkamış soğuğuyla yüzleşince hastalanır. Savaş bittikten sonra köyüne, yarine, anne babasına dönmek için yola çıkar. Ancak ne acı ki vereme yakalanmıştır. Ulu Kışla taraflarında kaldığı bir handa köyüne ulaşmadan şehit olur. Şehit olmadan önce hanın duvarlarına aşağıdaki dörtlükleri yazar. Garibim namıma Kerem diyorlar. Aslımı el almış harem diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben. On yıl var ayrıyım Kına Dağı'ndan, baba ocağından, yar kucağından. Bir çiçek dermeden sevgi dağından, huduttan hududa atılmışım ben. Gönlümü çekse de yarın hayali, aşmaya kudretim yetmez cibali. Yolcuyum bir kuru yaprak misali, rüzgarın önüne katılmışım ben. Şimdi bin dokuz yüz yirmi iki yılına gidelim. Kayseri Lisesi'ne atanan genç bir edebiyat öğretmeni düşünün. Kimden mi bahsediyorum? Faruk Nafiz Çamlıbel. Kendisi Kayseri'ye giderken şehidin kaldığı aynı handa misafir kalır. Şeyhoğlu'nun şehit olmadan önce duvara yazdığı dörtlükleri görür. Ve işte o dizeler Faruk Nafiz Çamlıbel'in ünlü Han Duvarları şiirlerine dönüşür. Ey gönül sahibi, görüyorsun ki vatanımızın her köşesinde şehit kanı var. Bu ülke kolaylıkla bu hale gelmedi. Nice yiğitler anasından, yarinden, köyünden ayrı kaldılar. Cepheden cepheye koşup dinlerini, vatanlarını korudular. Yeri geldi yazlık kıyafetlerle eksi yirmi derecede savaştılar. İşte biz bu yiğitlerin koruduğu vatan üzerinde, bu topraklar üzerinde yürüyoruz. O yüzdendir ki her daim tefekkür etmeli, her daim imanımızı diri tutmalı, vatanımızı düşmanlara karşı korumalıyız. Ecdadımız bu vatanın bir metrekaresini bile parayla satmadı. Bu idrakte, bu bilinçte olmalıyız. Kan ile yazıldı bu destan ve ancak kan ile verilir. Bu cennet vatan bizimdir. Allah'ın izniyle geliştirmeli, iman ile yoğurmalı ve dünyadaki mazlumlara kol kanat germeliyiz. Ya Rabbi, bizi dünyada mazlumları koruyanlardan eyle. Ordumuzu muzaffer eyle.